Şu anda Manavgat'ın Sevinç Mahallesi'ndeyiz. Mahalleye bağlı bir yol üzerindeyiz ve saatlerimiz 15.09'u gösteriyor. Şiddetli bir kar yağışı başladı. Muhtemelen de birazdan yol kapanacak. Büyükşehir Belediyesi de müdahale için yolda. Şu anda saatlerimiz 16.26 ve çok kısa bir süre içerisinde Büyükşehir Belediyesi ekipleri araçlarıyla buraya geldiler ve kar temizlenmeye başlayacak.
Şu anda aşırı bir kar yağışı var. Bir saat önce falan telefon açtık. Büyükşehirimiz geldi sağ olsun, yollarımızı açıyor. Geçenlerde böyle aşırı bir kar yağmıştı. Büyükşehirimiz geldi, bu yolları açtı.
Herkes yardım etti sağ olsun. 3 gün 5 gün rezil olduk ama bir harar samanım kalmıştı. Saman yetişmeseydi belediyeden gerçekten rezildik yani. Büyükşehir Belediyesi yolu açtı. Daha sonra bize yiyecek gelebildi.
Antalya için çalışıyoruz.